yedi on dört Kasım'da Amerika'ya e, yapay zekanın e, spor pazarlamasındaki yeri, önemi, geleceğiyle ilgili bir e, uluslararası bir kongreye gittik ve orada yaptığımız çalışmanın e, sunumunu yaptık. E, açıkçası yapay zeka belki gelecekte e, her alanda olduğu gibi sporun pazarlanması konusunda da çok önemli bir yeri olacağını düşünüyoruz. E, bu anlamda da e, oradaki bu alanda çalışan insanlarla işbirliği içinde olmak, onlarla bilgi alışverişi yapmak için büyükçe bir fırsat oldu. Bizim için de iyi bir deneyim oldu. Yani akademik çalışmalar eğer sahaya, uygulama alanına bir katkısı yoksa açıkçası onun yani bir değeri, değeri olmadığını söylemeyeyim de etkisi ve değer şeyi az oluyor. Bizim amacımız özellikle akademik alandan gelen insanların hem akademik çalışmaları yapıp bunu uygulama alanına ne faydası, ne katkısı, nasıl yönlendirilmesi olacak? Ben olaya buradan doğru bakıyorum. Bu anlamda e, Amerika'ya gitmişken açıkçası Los Angeles'ta Los Angeles Galaxy ile bir temas da yakaladık e, akademi seviyesinde. Amacımız da şu, e, artık e, Altınordu sadece yerel oyuncu yetiştirmiyor. Avrupa'nın beş büyük ligini hedefleyen bir kulüp ama biz sadece artık Avrupa'yı hedeflememeliyiz. Biz artık yani futbolun oynandığı her mecraya doğru gitmeliyiz. Ee, görünen o ki e, en son iki bin bir yılında Amerika'daki futbol takımlarının içindeydim ben. iki bin bir yılından bu yana geçen yirmi yıllık süreçte e, futbolun Amerika'da çok ciddi atılımlar yaptığını hem ekonomik anlamda hem de oyuncu gelişimi yetiştirmesi anlamında e, büyük bir e, yapıya ulaştığını görmek e, önce beni şaşırttı ama öte yandan da e, Altınordu temelinde baktığımızda da bize başka bir pazarın açıldığını görmek açısından da e, çok iyi oldu. E, öncelikle David Beckham'la başlayan bir Avrupa'daki ünlü oyuncuların e, Amerika'daki M L S Ligi'ne girişi aslında M L S Ligi'nin tanıtımını e, ve e, futboldaki yeri açısından çok önemli şeyler oldu. Ama artık M L S Ligi yöneticileri şeyi değiştirmişler, tarzı. Evet, bilinen e, emekliliği az kalmış oyuncuları lige hala kabul ediyorlar ama artık beklentiler o değil. Beklentileri yeni, genç, ümit vaat eden oyunculara yatırım yapmayı ve bunu e, hem e, değerlendirmeyi hem de ligin e, oyun kalitesini arttırmayı ve gençleştirmeyi için böyle bir stratejik değişiklik yapılmış. Belki işte Altınordu o nedenle burada kendi yerini, kendi şeyini almalı. Bizim işimiz artık oyuncu yetiştiriciliği kulüp olarak. O zaman biz şunu yapacağız. Sadece e, Avrupa Ligi'ni değil, artık Amerika M L S Ligi'ni de hedeflemeliyiz. E, L A Galaxy ile ilgili olan temas hem e, kulüple olan ikili iletişimin kurulmasına neden oldu, hem de akademi liglerindeki onların müfredatları olsun, e, yapılanmaları olsun, e, hangi yöntemler, hangi uygulamalar e, yapıyorlar. Onunla ilgili de ikili bir fikir alışverişi olması bakımından önemli bir başlangıç oldu.
Açıkçası hep, e, şöyle bir algı vardır. İşte Amerika'da futbol nedir ki? Doğru, Amerika'da işte basketbolla, beyzbolla ve Amerikan futboluyla rekabet unsurları göz önünde bulunduğunda futbol o arka sıralarda geliyor. Ama aslında gelecek yakın dönemde bu sıralama değişebilir. Görünen o ki yani Gallup'un özellikle yaptığı istatistik araştırmalara baktığımızda e, ortalamadaki seyirci sayılarına falan baktığımızda e, Amerikan futbolunu, beyzbolu çok önüne geçen e, seyirci sayılarının olduğunu, ortalamalarının olduğunu görüyoruz. Ve ilgi çok büyük. Bu ilginin büyüklüğü hem ailelerle kulüpler, oyuncular e, iç içe olmasından kaynaklı. Avrupa hala tabii futbolun beşiği olarak önde duruyor. Ama e, şunu hani gerçeği de söylemeden geç, geçmemek lazım. Bizim bulunduğumuz noktanın önüne geçmiş Amerika futbolu hem e, ekonomik anlamda hem de yerleştirme anlamında. E, belki de onların hızına en iyi ayak uydurabilecek e, Altınordu yapılanması gibi yapılanmalar. Bizim niyetimiz de bu yapılanmayı, bu modeli içini iyice doldurmak, e, sistemik hale getirmek ve bunu çoklayabilecek e, yapıları, yani çoklayabilecek ortamları yakalamaktan geçiyor. Biz daha yakınız gibi geliyor e, Amerikan pazarına oyuncu gönderme bakımından.